Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Ve evet arkadaşlar, eFootball PES 2023 2.6.0 güncellemesiyle online co-op modu gelmiş. Ortaklaşa maç var bu arada. Ve eFootball 2023 steam versiyonundayız bu arada ve haydi bakalım maç kısmına girelim. Nasılmış bu online ortaklaşa co-op modu? Bu arada arkadaş maçı olarak oynayabiliyoruz. Hem mobile'da hem PlayStation olsun, Xbox veya PC versiyonu ortaklaşa maç odası oluşturun diyor bu arada. 1 vs 1 gibi şifre de istiyor bu arada. O aynı. Haydi bakalım. Ve evet arkadaşlar, maksimum 6 kişi burada oynayabiliyor birbiriyle. Ve tabii ki burada maç odası ayarları falan var. Bu kullanıcı listesi. Bu arada kullanıcı listesine bir bakalım biz. Girebiliyor muyuz? Ve evet, kullanıcı hakkında kullanıcı ayrıntıları var. Kullanıcı hakkında bilgi var. Bu arada arkadaşlık sistemi gelirse eFootball'u çok güzel olur. Mesela PUBG'de gibi. Bu arada maç odası ayarları Mobile'de gibi lider tercihi evet diyorsak tabii ki burada lider tercihi evet diyor. Mesela başka ne ayarlar var? İç saha, deplasman falan. Mesela iç saha seçince gösteriyor. Haydi bakalım. Başka şifre belirleme, şifre, standart, maç süresi, bunlar zaten standart ayarlar ve altın gol kuralıyla da oynayabiliyoruz. Oyuncu değişikliği ve ortaklaşa yapay zeka seviyesi. Mesela 3 kişi yapay zekaya karşı da oynayabiliyoruz. Ve yedekler falan. Bu da bizim takım oyunu. Yani takım oyunu deyince takım oyun planı. Bu arada başka ayarlar da gelmiş ben bildiğim kadarıyla. Başka bir ayar falan var mı? Hayır, yok galiba. Hayır, yok. Ve haydi bakalım geçelim biz bu oyun ayarlarına. Oyun ayarlarından da mobile'da gibi değişiklik olmuştur diye düşünüyorum. Ve oyun ayarlarına geçelim. Öncelikle bir ekran falan ayarına bakalım biz. Evet, maç ekranı, görüntü kalitesi tamam. Ve en sonunda galiba çevrim içi kimlik, kullanıcı adı gibi bir ayar gelmiş. Online ortaklaşa için oyuncu adı veya şimdi çevrim içi kimlik, kullanıcı adı ile değiştirebiliyoruz tabii ki.
Ve evet arkadaşlar. Galiba değişiklikler bu şekildeydi. Evet, başka bir ayar falan var mı? Hayır, yeni bir ayar yok. Görüntü kalitesi tabii ki bize özel. En düşük kaliteyle oynuyoruz burada maalesef ama oyunda bazen sıkıntı da olabiliyor. Bu videomuzdan da bu kadar. Böyle videoların devamı için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.